Evet değerli arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Şu anda Amasya'da Ayas Ağa Camisi'ndeyiz. Burası Şamlar Mahallesi olduğu için Şamlar Camisi de deniliyormuş. Bu cami ilk önce Danışmentli Melik Gazi tarafından yaptırılmış, yıkılmış. Daha sonra Ayas Ağa tarafından tekrar yaptırılmış. 1495 yıllarında 2. Beyazıt zamanında 1495'te tekrar yaptırılmış. Tuğla ve moloz taşlarla inşa edilmiş küçük bir külliye. Külliye çünkü hemen burada medrese bölümü var. Medrese bölümü daha çok Sübyan Mektebi olarak hizmet görmüş. Günümüzde mi Sübyan Mektebi, o zaman döneminde mi Sübyan Mektebi tam emin olamadım. Ama işte burada medresenin oda kapıları görünüyor. Avlunun tam ortasında şadırvan var. Bütün kemerler tuğladan. Gördüğünüz gibi. Şimdi camiye döndüğümüzde caminin de bugün Ayas Ağa Kız Kur'an kursu olarak hizmet veriyor. Bu taraf tamamen medrese bölümü. Caminin son cemaat yeri böyle 4 sütun üzerine 3 kubbeli bir bölüm var. Bu bölümün dış yüzeyinde diğer Hatuniye Camisi'nde falan gördüğümüz meander motifleri tuğladan burada da işlenmiş. Kemerler tuğla, minaresi gördüğünüz gibi minaresi de tuğla. Caminin önünde bir de başka bir yerden getirildiğini düşündüğüm bir sütun başı ya da sütun alt kısmı var. Sanki bir yuvarlak masa gibi gözüküyor.
Caminin dış kapısından son cemaat yerine girdik. Son cemaat yeri sağda ve solda iki kubbe ve giriş kapısının üstü olarak üçe ayrılmış. Evet, caminin kapısının eşik ve taşları ne zamandan tam bilemedim ama girdik. Evet, tek kubbeli klasik Osmanlı camilerinden. Zaten dönemi 1495. Bu ikinci kat sonradan yapılmış, anlaşılan ahşaptan sonradan yapılmış. Kare planlı bir cami. Hocam çok teşekkür ederim. Evet, Amasya'dan Ayas Ağa Camisi'nden hoşça kalın.